Karaman'da eş zamanlı halk oyunları gösterisi, görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da Türk Dil Bayramı ve Yunus Emre'yi anma etkinlikleri çerçevesinde şehrin beş farklı noktasında halk oyunları gösterisi yapıldı. Karaman'da dokuz on üç Mayıs tarihleri arasında kutlanan Türk Dil Bayramı ve Yunus Emre'yi anma etkinlikleri kapsamında şehrin beş farklı noktasında halk oyunları gösterisi yapıldı. Cumhuriyet Nihat Arslan İlkokulu öğrencileri tarafından Kirişçi Mahallesi'nde bulunan Türk Dil Parkı'nda bir anda müziğin çalmasıyla halk oyunları gösterisi başladı. Çevredeki vatandaşlar halk oyunu gösterisi yapan çocukları görünce onlara alkışlarla eşlik etti. Vatandaşlar çok beğendikleri halk oyunları gösterilerini cep telefonlarıyla kaydetti. Cumhuriyet Nihat Arslan İlkokulu öğretmeni Fevzi Yıldız, Türk Dil Bayramı ve Yunus Emre'yi anma etkinlikleri dahilinde Karaman'ın beş farklı noktasında aynı anda ve aynı zamanda halk oyunları gösterileri yapıldı. Biz de okulumuz olarak Türk Dil Parkı'nda bu etkinliğe destek verdik. Vatandaşlar bir anda halk oyunları gösterisiyle karşılaşınca şaşırdılar. Halk oyunlarına başta yaşlılar olmak üzere birçok vatandaş çok güzel destek oldu, dedi. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmiş. Teşekkür ederiz.
yedi yüz kırk sekizincisi düzenlenen Türk Dil Bayramı ve Yunus Emre'yi anma etkinliklerinde Karaman'ın beş ayrı noktasında aynı anda aynı saatte halk oyunları gösterisi yaptık. Biz de Cumhuriyet Nihat Arslan İlkokulu olarak Koyunlu Park'ta bu etkinliğe destek var, verdik. Teşekkürler.
Vatandaşların nasıl tepkisi oldu hocam?
Bir anda şaşırdılar. Çocuklar oyun oynuyordu. Diğer e, buradaki vatandaşlar gayet güzel. Özellikle yaşlılarımız çok güzel destekler verdiler.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.